Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde İtalya'ya, İtalya Cumhurbaşkanlığı'na selam göndereceğiz. Çünkü çok özel bir konuğumuz var. Bu bölümdeki konuğum Moto Guzzi V85 TT Guardia D'onore güzel dostlar. Anlatacak, konuşacak çok fazla şey var. Hazırsanız hadi başlayalım. Daha öncesinde bu ekranlarda sizlere Moto Guzzi V85 TT Travel'ı anlatmıştım ve benim için çok özel bir motosiklet, çok özel bir bölüm olmuştu. Bugün yanımızda V85 TT'nin özel bir versiyonu var. Peki neden özel bir versiyonu var güzel dostlar? Moto Guzzi 1946 yılından beri Cumhurbaşkanı'nı koruyan çok özel bir muhafız alayına eşlik ediyor güzel dostlar. Ve bunun 75. yılında buna hitafen, bu onura, bu şerefe hitafen arkadaşlar bu seri Guardia D'onore serisini çıkarttı güzel dostlar. Ve vatandaşa dedi ki babacım alın bu makineleri, göreve hazır olun, vaziyet alın, Cumhurbaşkanı'nı korumak gerekirse çağıracağız sizi dediler ve bu özel seriyi çıkarttılar. Zaten makinenin boyası özel renkte güzel dostlar. Bir de ne var? Ön tarafta işte sis farları koyulmuş durumda. Bu sis farlarıyla beraber de hani o muhafız alayının bir parçası gibi hissettirilmesi, yani kullanıcının o şekilde hissedilmesi amaçlanılmış özel bir seri çıkartıldı. Bir de şöyle bir durumu var. Şimdi diyeceksin ki yani seri üretim olduktan sonra babacığım hani muhafız alayı olmuş olmamış bunun ne anlamı var diyeceksin. Abi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu motordan 1946 adet üretildi. Hani o 1946 yılında eşlik etmeye başladı ya, onunla ithafen yapıldı. Ve arkadaşlar her motorun gidonunda arkadaşlar kaçıncı motosiklet olduğu söyleniyor. Mesela 1946 adet içerisinde bu 1732. Moto Guzzi V85 TT Guardia D'onore arkadaşlar. D'onore. Çok güzel ha. D'onore arkadaşlar. Ve zaten V85 TT zaten çok güzel bir makine. Bir de şöyle bir tarafı var işin. Şimdi baktığın zaman Guzzi hep böyle sağlamlığıyla, o taf yapısıyla, uzun yolları hedefleyen dayanıklılığıyla övünür ya. Burada da zaten bunu görüyorsun. V85'i de Guardia d'Onore'de bu muhafız alayında kullanılarak o sağlamlığı göz önüne çıkartılmış. Çünkü orada kimse istemez arıza yapan bir makine. Cumhurbaşkanını koruyacaksın yani. Zaten Moto Guzzi'ler hep tarz, şekil güzel dururlar güzel dostlar. Yine V85 TT o old school havasıyla Beni içerisine doğru çekti. Şunu da gözlemledim. V85 TT'nin travel paketini yayınladıktan sonra, videoyu çektikten sonra eşimizle, dostumuzla, arkadaşımızla konuşurken Chopper Cruiser kullanan dostlarım böyle bir Enduro'ya geçmek istiyor. Yani Enduro derken bir macera motosikletine geçmek istiyor. Tam da onu yaparken adamın gönlü bir türlü el vermiyor. Yani o güzel makinesini bırakmaya, o havayı bırakmaya el vermiyor. Düşünüyor ne alabilirim diye. Bu V85'leri görünce böyle diyor ki ya bu diyor hem böyle bir old school duruyor, hem böyle macera motosikleti. Ulan bütün işleri yapabilecek galiba diyor. O yüzden de o kitlenin de çok ciddi ilgisini çektiğini söyleyebilirim. Ve arkadaşlar makine zaten tel jantlarla birlikte geliyor. 17-19'luk lastik çapları ile geliyor. Bunlarla beraber de gerçekten de tali yollara da göz kırpıyor. Bir de oturuşu konuşalım. Biliyorsunuz oturuşu tasarımda konuşmaya başladık. Tam yeri çünkü. Şöyle makinenin üzerine oturduğunuz zaman güzel dostlar, ben 1.79 boyumla şöyle biraz hileli oldu. Şurası biraz tümsek ama çok rahat bir şekilde ayağımı yere koyabiliyorum. Ve gidon arkadaşlar böyle yukarıda daha sizde bir gidon var. Şunu çok net söyleyebilirim ki kullandığım, bugüne kadar test ettiğimiz, anlattığımız videoları sizler biliyorsunuz. Bunların içerisinde kıyasladığımız zaman oturuş pozisyonu olarak en rahat oturuş pozisyonlarına sahip motosikletlerden biri arkadaşlar V85'ler.
Oturuş pozisyonunu konuşursak böyle arkadaşlar dik bir oturuşunuz var. Gerçekten de sanki belinizde bir ne diyeyim baston varmışçasına dik bir belden yukarısının dik olduğu bir oturuşa sahip ve bu bir konforlu bir sürüş sağlıyor kullanıcıya. Aynı zamanda bence bu oturuş pozisyonu güvenlik konusunda da çok önemli. Çok geniş bir görüşe sahipsiniz bu oturma pozisyonuyla beraber. Bel ağrısı olan, ya ben motosiklet sürerken belim ağrıyor diyen varsa bu makine onun için biçilmiş kaftan çok net bir şekilde diyebilirim.
Sele tek parça şeklinde oluşturulmuş burada. Burada işte hafiften bir toto dayama, bel dayama kısmı var. Sele oldukça yumuşak. Yengenin yeri yine çok güzel. Yengenin yeri de çok güzel şekilde ayarlanmış. Bunda uzun yolculuklara zaten bu oturuş pozisyonuyla, bu ergonomisiyle kesinlikle çok rahat bir şekilde çıkılabilir. Bir de şundan bahsedeceğim. Diyorum ya yolları da uzun yolculukları da hedefliyor. Bak egzoz yukarıda. Görüyorsun. Egzozun da yukarıda olmasıyla beraber de hani böyle diyor ki ben hafiften suyun içerisine girerim. Burada dışarıya doğru atarım bu egzozu. Sıkıntı olmaz diyor. Motor bloğuna geldiğimiz zaman güzel dostlar, alışılagelmişin dışında bir blokla karşılaşıyoruz. Hava soğutmalı V-Twin bir motor bloğuyla karşılaşıyoruz. Ve bu motor bloğu arkadaşlar motorun eksenine dik şekilde konumlandırılmış 853 cc hacminde. Çap stroke'da 84'e 77 mm, Ve arkadaşlar 76 beygir gücü 7500 RPM'de, 82 Nm torku da 5000 RPM'de veriyor güzel dostlar. Sıvılar dahil ağırlığı da 211 kilogramlık da sıvılar dahil bir ağırlığı var. Ve arkadaşlar bu blok dediğim gibi hava soğutmalı bir blok ve düşük devirden itibaren gaz kolunda dolu dolu torku kullanıcısına hissettiriyor. Ben burada yine bir Chopper Cruiser'la eşleştirme yapacağım. Çünkü bu motorun düşük devirdeki o yüksek tork verişi gerçekten de o cruiser'cı günlere beni götürdü. Öyle çalışan, karakteristik çalışan, her gazı açtığın zaman, her gazı verdiğin zaman şahsına münasır bir blokla münasebet halinde olduğunu anlayabildiğim bir blok diyebilirim. Ulan ne güzel anlattım. Yani şöyle ki şahsına münasır bir blokla münasebet halinde oluyorsun kontağı her açtığın zaman. Blok hava soğutmalı. Şimdi burada şöyle bir kaygı oluyor. Diyorlar ki ya baba hava soğutmalı bir blok var. Bu hava soğutmalı blok benim bacacıklarımı, bacaklarımı yakar mı diyorlar. Arkadaşlar bugün bahara merhaba dediğimiz günleri yaşıyoruz ve bugün hava 21-22 derecelerde. Ben sürüş esnasında bu ısıyla ilgili hiçbir zaman sıkıntı yaşamadım. Şehrin içerisinde birazcık trafiğe girdiğin zaman yine sıkıntı yaşamadım ama çok yoğun trafiğe girersen, hani diyelim ki Mecidiyeköy'desin ve kilitlendin. Hani böyle öyle kilitlendin diyelim. O zaman evet, o zaman sıcaklıkla ilgili belki hani canın yanabilir. Ama tabii bu makineyi alıp da her gün Mecidiyeköy'ün trafiğine girmek de ne kadar mantıklı tartışılır. Ve arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman biz istasyon izleyicilere neye titreriz? Baba şaft aktarmaya titreriz. Burada V85 TT'de yine şaft aktarma tercih edilmiş. Yani bu şafta bayılıyorum. Ne bakım derdi var, ne yağlama derdi var, ne kokar, ne ses yapar. Binersin ve gidersin. Uzun yolculukların keyfini çıkartırsın. Biraz güç kaybettirir tabii ama o kadar da olur. Gerçekten de burada bu şaft aktarma harika çalışıyor. Bir de vitesler de şıkır şıkır, tıkır tıkır çalışıyor. Bununla beraber o motor bloğu, işte vitesler, şanzıman evliliği harika yapılmış. Kusursuz bir alt takım olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Bir de şöyle bir durum var. Yani makine dolu dolu torku düşük devirden itibaren veriyor. Tabii ki de ama burada şöyle bir durum var tabii, aktarmanın da burada çevrim oranlarının çok büyük etkisi var. Yani makinede mesela 5. viteste yolculuk yapıyorum. 60'la yolculuk yapıyorum. Bak yokuş tırmanıyorum. Gazı açıyorum. Makine çok rahat bir şekilde saçmalamadan, öksürmeden, tüksürmeden bu yokuşları çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Bak hatta yokuş yukarıya çıkarken bak karşı 40'a kadar düştü hızım. Hala çok güzel gidiyor. Şöyle biraz daha düşüreyim. Bakayım nerede saçmalayacak. Bak çok güzel. Hala 40'ta hafiften titreşim başlamış olsa da yine gidiyor. Biraz daha düşüreyim. Lan ne olacak? Bayağı Heh. Artık 35'lerde sıkıntı. Burada 4'ü istiyor. 4'ü atmanı istiyor orada. Yani böyle de bir güzel bir transmisyon motor evliliği gerçekleştirilmiş.
Peki böyle gidiyor dedik. Frenler nasıl? Frenlerde ne yapacağız dediğimiz zaman yine biz istasyon izleyicilere burayı gördük. Heyecandan kalbimiz pırpır attı. Brembo kaliperleri makinenin üzerinde görüyoruz. Frenler çok iyi çalışıyor. Yani frenlerle ilgili anlatacağım eksik noksan bir şey yok. Çok iyi çalışıyor. Hani derdik ya öncesinde de Avrupalı bir motosiklet gibi duruyor. Zaten kendisi bir İtalyan. Gerçekten de gerekeni yapmış.
Şöyle ve şöyle şurada yapacağım şimdi. Ve fren. Çok güzel. Çok güzel. Tam böyle o kadar güzel, o kadar kıvamında tutuyor ki frenleri bayağı beğendim ben güzel dostlar.
Tabii süspansiyonları konuşmak gerekiyor. Bu makine için süspansiyon çok önemli güzel dostlar. Ön tarafta ters teleskopik bir süspansiyon var. Arka tarafta rezervuarlı preload'unu ayarlayabildiğimiz bir süspansiyonu var. Bu arada ön tarafın da yine preload'unu ayarlayabiliyorsunuz. Yani ön yükleme ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunu daha önceki V85 TT videomuzda da söylemiştik. Tekrar yinelemekte kesinlikle fayda var. Süspansiyonlar nasıl olmuş biliyor musun? Hem ayranım dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın, ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey denmiş. Süspansiyonlar hem tali yollarda hem de virajlarda güzel işler yapıyor güzel dostlar. Bununla beraber ben mesela yine geldik tabii biz Bozhane stüdyolarında bazı virajlarımız var. Bu virajları ezbere biliyoruz. Bir makine oraya girdiği zaman ne yaparı çok iyi biliyoruz. Buralarda o virajın içerisinde büyük lastik çaplarına rağmen çok iyi işler çıkarttı. Hiç böyle ulan bu uzun bacaklı işte benim altımdan kaçacak mı gidecek mi gibi bir şey hissettirmedi bana. Makinenin zaten ağırlık merkezi çok iyi konumlandırılmış durumda. Ağırlık merkezi daha aşağıda bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunu yaparken de araziden de ödün vermediği bir yere getirmişler. Tabii ki de bizim bazı isteklerimiz var. Ne abi? Motosiklet istasyonu izleyicileri olarak bu renkli ekranları isteriz. Şöyle bu ekranı uyandırdığımız zaman burada yine böyle bir renkli ekran geldi. Zaten bu Aprilia gruptan, Cart'tan, Yurt'tan bildiğimiz o grubun bildiğimiz ekranı arkadaşlar. Burada bütün bilgiler var. Yani şurada mod üzerinden işte değiştirebiliyorsun. Bu arada neyi söylemeyi unuttuk? Maksimum speed'i konuşmayı unuttuk. Arkadaşlar ben bak yaklaş Ferhat Hocam.
192 km bölü saat hızı gördüm. Ama videoda ne gördüm? Onu söyleyeyim. Video çekerken de gördüm. 180 km bölü saat gördüm ama bu şahidimdir. Bak maksimum speed'i burada yazmış. 192 km bölü saat hızı gördüm. 180'e kadar da hani çıkabiliyorsun. Orasını anlatmak gerekiyor ekrana geçmeden önce de. Yani böyle mesela 140'larda falan, 150'lerde falan da yani böyle sonsuza kadar gidecek gibisin. Yani böyle tatlı bir gaz açıyorsun. Böyle rüzgarı hissediyorsun. Tatlı tatlı gidiyorsun. Hani ve hiç titreşim de, mitreşim de, belaydı falan filan öyle bir durum yok. Kusursuz bir şekilde yolculuk gerçekleştirebiliyorsunuz. Motorun devri de çok yükselmemiş oluyor. Konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyorsun.
Evet, şimdi bir 0-100 hızlanma deneyeceğim güzel dostlar. Arkam müsait, önüm müsait ve açıyorum gazı. 100, güzel, güzel.
Yakıt tüketimi de arkadaşlar normalde fabrika verisi işte 5 litre civarında. Karma bir kullanımda da 6 litre, 6,5 litre civarında takılacak bir yakıt tüketimiyle de birlikte geliyor. Bir de arkadaşlar şurada bak bir çek beni bir daha. Bak eleştirecek bir şey buldum. Aklıma eleştirecek bir şey geldi. Arkadaşlar motosikletin modlarını motoru çalıştırdıktan sonra marş tuşuna basarak değiştirebiliyorsunuz. Ya bu benim tuhafıma gidiyor. Ulan var ya ilk bindim ya bu modları nereden değiştiriyorduk dedim yani. Giderken değiştirmemiz gerekiyor. Hatta şu anda mesela ben değiştiremedim. Bilen varsa nasıl değiştireceğimizi söylesin yazsın. Bak ben çalıştırıp değiştireceğim. Bak modları şimdi buradan değiştireceksin marş tuşundan. Bak Sport'u aldın, Road'u aldın, Rain'i aldın, Custom aldın, onu seçeneklendirebiliyorsun, Offroad'u aldın. Ve arkadaşlar makina cruise kontrolle de birlikte geliyor. Bu da hani ne kadar uzun yolculukları hedeflediğini söylüyor. Bir de şurada bak yaklaş Farid hocam. Burada arkadaşlar bir de bir USB güç çıkışımız var. Hani buradan da bir şeyleri şarj etmek isterseniz edebiliyorsunuz. Ön siperlikten bahsedelim. Arkadaşlar ön siperlik yeterli midir değil midir? Rüzgarı keser mi kesmez mi? Ya bu biraz tabii isteklere bağlı olarak değişiyor ama ya benim için yeterli. Hani bazısı ya kaskıma çarpıyor falan. Ben 1.79 boyundayım. Sonuç olarak konumlandığım pozisyon da biraz daha farklı. Ama ben bir sorun yaşamadım. Hani biraz süratimi arttırınca biraz saklandım. Hani iyice çok kafaya taktıysan bir deflektör atarsın ama bu camı kesinlikle, bu siperliği kesinlikle değiştirmeye gerek yok.
Aynalardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aynalar gidonun dışına kadar çıkabiliyor. Çıkıyor daha doğrusu. Bu Piaggio, Moto Guzzi, Aprilia grupta gördüğümüz aynalar, bildiğimiz aynalar aslında. Ama burada çok güzel bir şekilde konumlandırılmış. Bununla beraber de arka tarafı olduğu gibi görüyorsunuz. Yani arka tarafı görmekle ilgili hiçbir derdiniz, tasanız yok güzel dostlar.
Ve arkadaşlar lastikler Dunlop arkadaşlar. Yani bu lastikler bu makineyi kaldırıyor. Yani normalde biliyorsunuz Dunlop'lar biraz daha sert hamurlu oluyorlar. O yüzden biraz ısınma ihtiyacı oluyor falan filan diye şeyler anlatıyoruz virajlarda ama bu makine hem araziyi hedeflediği, hem yolları hedeflediği, hem uzun yolları hedeflediği için bu lastik seçiminin yerinde olduğunu söyleyebilirim. Ve tel jant olmasına rağmen tubeless lastikler, yani tam yerli lastik değil, eski teknoloji terane lastikler değil kesinlikle. Bu anlamda da güzel.
Biraz arazi deneyelim. Biraz offroad deneyelim. Bakalım neler yapacak. Makineyi hemen offroad moduna aldım ve çıktım güzel dostlar. Çok güzel. Harika ya. Şuradan içeriye giriyoruz tabii ki de. Bu offroad moda girince ABS'yi kapatıyor ve yine traction'ı da kapatıyor güzel dostlar. Çok güzel, çok güzel reaksiyonlar veriyor ha. Bir de şunu da söylemek gerekiyor. Bak makinenin gidon turu çok yukarıda. Bununla beraber böyle döndürürken sana büyük bir hareket kabiliyeti veriyor. Bu da çok güzel.
Makina nelerle beraber geliyor? Ecik koruman zaten var. Yani burada ecik koruman var. Karter koruman var. Bu çok güzel. Yani belki gireceksin bir yerlere, vuracaksın alt tarafı. Karter koruma var. Orta sehpa var arkadaşlar. Orta sehpa ile beraber geliyor. Bunlar çünkü hep ek maliyet abi. Artık devir ekonomi devri ve arka çanta demirim var burada. Yani buranın üzerine bir tablo takıp çanta takabilirsin. Ayrıca zaten V85 TT Travel'da tecrübe ettiğim mükemmel yan çantaları var motosikletin. Hani eğer olur da Guardia d'Onore'yi alırsanız kesinlikle buna orijinal yan çanta yapın derim yani. Hani belki maliyetlidir bilmiyorum ama imkanınız varsa yapmanızın güzel olacağını değerlendiriyorum güzel dostlar. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde buradan İtalya'ya selam söyledik. İtalya'daki Cumhurbaşkanlığını koruyan muhafız alayına selam söyledik. Konumuz Moto Guzzi V85 TT Guardia d'Onore'ydi. Ya bunu söylemeyi sevdim ben. Guardia d'Onore'ydi. Nasıl söylüyorum Coşkun?
Guardia d'Onore.
Oo, çok daha iyi. Guardia d'Onore'ydi arkadaşlar. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Sizler de bu özel seri hakkında, özel renk, özel seri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ayrıca beni motosiklet istasyonu olarak Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Dediğim gibi daha öncesinde bu işler sizde karşılık bulduğu zaman çok daha keyifli bir hal alıyor. Bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün Enduro Day olmadı. Olmadı. Çok da güzel girmiş. TT Guardia d'Onore.
Şöyle yapsam tekrar giriyorum. Tekrar giriyorum. Adı ne acaba onun? Farid, bir de böyle konuşuyorum ya. Regimenti o, onda sıkıntı yok. Şimdi olmadı. Neden olmadı? Yine olmadı. Başka bir şey söyleyeyim. Çıkar olmadı. Evet, onu demem lazım. Baştan mı girelim? Nasıl yapalım? Ama orası çok önemli ya. Çık geri. Tekrar söylüyorum. Tekrar diyorum. Peki Moto Guzzi niye? Ama önce orayı anlatmak gerekiyor. Oğlum çocuğun kafası karmakarışık olacak editte ya. Yok mu? Tamam.